Öğrenci andı ezanı Türkçe okutmak isteyenlerin metnidir dedim. Danıştay kararına ve o karara destek verenlere yine çok sert çıktı.
İyi niyetli değil dedi, Danıştay'ın andımız kararını yine çok sert sözlerle eleştirdi. Karara sahip çıkanlara veryansın etti.
Bu metin bu ülkede ezanı Türkçe okumak, okutmak isteyenlerin eseridir.
Bu ant biliyorsunuz orta kısımdan kalkmıştı. Reşit Galip 1933'te getirip bunu koydu.
Her sabah çocuklara yalan söyleten, ırkçılık ve ayrımcılık içeren bu metnin Türkiye'nin hayatından çıkartılması önemli.
İslam'a göre tamamen şirk olan bir metni okumaktan uzak kalacaklar dedik. Allah başbakandan razı olsun, andımızı kaldırdı.
Cumhuriyetimizin 100. yılında geldiğimiz nokta nedir? Hemen söyleyelim. Yurt dışına gitmek isteyen gencecik beyinlerimize, yetişmiş beyinlerimize umut vermek, heyecan vermek ve bu ülkede, Türkiye'de kalmalarını sağlamak yerine onlara giderlerse gitsinler diyen bir zihniyetle karşı karşıya kaldık 100. yılımızda. Oysa ki geriye döndüğümüzde 1933'e geldiğimizde, yani Cumhuriyetimizin 10. yılında dünyadaki yetişmiş bilim insanlarına rahat ve özgür bilimsel ortamı sağlayan, onlara umut veren bir Türkiye Cumhuriyeti vardı. Başında da elbette büyük devrimci Mustafa Kemal Atatürk ve Mustafa Kemal Atatürk elbette ki Albert Einstein'ın bu ricasını kırmadı ve o bilim insanlarına kapıyı açtı. Türkiye'ye geldiklerinde bu bilim insanları Milli Eğitim Bakanı Doktor Reşit Galip'ti. Eylül 1932 ile Ağustos 1933 arasında Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştı. Kısa bir süre evet, çünkü sağlık durumu el vermedi ki zaten görevden ayrıldıktan sonra bir ay sonra da yaşama gözlerini yumdu Doktor Reşit Galip. Türkiye'de üniversite reformuna da imza atmıştı bu kısacık sürede. Yani medrese ağırlıklı eğitim veren Darülfünun'dan modern üniversiteye, İstanbul Üniversitesi'ne geçişin reformuydu bu. Bugün hala İstanbul Üniversitesi'nin koridorlarında dolaşırken bugüne kadar o Anabilim Dalı Başkanlığı'nı kuran ve daha sonrasında Anabilim Dalı Başkanı olarak görev yapan isimlerin koridorda fotoğraflarla birlikte asıldığını görürüz ve çoğunda ya birinci ya da ikinci sırada işte gelmiş olan bu Alman bilim insanlarını aynı zamanda görürüz. Bu bir reformdu, bu bir aynı zamanda hatta devrimdi de diyebiliriz. Doktor Reşit Galip üzerinde şöyle bir kısaca duralım. Bir akşam sofrada Doktor Reşit Galip var ve o günkü Milli Eğitim Bakanı olan Esat Sagay var ve Mustafa Kemal Atatürk ve diğer konukları var. Fakat Doktor Reşit Galip o günlerde Esat Sagay'ın bir Milli Eğitim Bakanı olarak yapmış olduğu bir uygulamaya sert bir şekilde karşı çıkar. Esat Sagay, Mustafa Kemal Atatürk'ün Harp Akademisi'nden hocasıdır.
Ve hocasının böyle bir sofrada böyle bir sert bir söylemle rencide edildiğini düşünür ve hocasının arkasında durarak Doktor Reşit Galip'e der ki, Reşit Galip Bey, sanırım yoruldunuz, lütfen istirahat buyurunuz. Yani aslında kibarca sofradan göndermek istemiştir Mustafa Kemal. Fakat Doktor Reşit Galip o sırada Mustafa Kemal'e de aynı şekilde sert bir şekilde şunu söyler. Paşam, burası sizin değil, milletin sofrasıdır. Biz eğer millet adına doğru bildiğimiz şeyleri bu masada söyleyemeyeceksek o zaman neden buradayız? Mustafa Kemal Atatürk anlar ki Doktor Reşit Galip'in o öfkesini yatıştırmak pek mümkün görünmüyor. O yüzden der ki o halde Reşit Galip Bey, biz istirahat buyuralım. Ve masadan diğer konuklarla birlikte kalkarak odadan çıkar gider Mustafa Kemal Atatürk'te. Sabah uyandığında Doktor Reşit Galip'i sorar ilk olarak. Der ki Reşit Galip Bey nerede? Derler ki paşam, Doktor Reşit Galip sabaha kadar oturdu, bekledi. Sonra da sabah Ankara'ya ilk trenin Haydarpaşa'dan sabah 6'da olduğunu öğrendikten sonra Ankara'ya gitmek istedi. Fakat Ankara'ya gidecek tren biletini alacak parasının olmadığını da söyledi. Kendisine parasını verdik ve buradan gitti. Bunun üzerine de Mustafa Kemal Atatürk gülerek der ki, daha cebinde İstanbul'dan Ankara'ya trenle gidecek parası yok, bir de der masada bana tutmuş res çekiyor. Bir ay sonra Milli Eğitim Bakanı sizce kim? Doktor Reşit Galip. Neden? Aslında Mustafa Kemal o geceki Esat Sagay'a olan çıkışında haklı bulmuştur onu. Demiştir ki çocuk haklıydı aslında fakat hocamı da o masada sofrada ezdirmek istemedim der. Ve bir ay sonra Esat Sagay Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınır ve yerine Doktor Reşit Galip atanır. Peki buradaki temel felsefe nedir? Temel felsefe şudur. Atatürk bilmiyor muydu kendisine masada karşı çıkan, res çeken kişiyi bundan sonra hayatından çıkarmasını? Bırakın Milli Eğitim Bakanı yapmayı. Bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Fakat Mustafa Kemal'in temel bakış açısı şuydu ki Doktor Reşit Galip bu nedenle Milli Eğitim Bakanı yapıldı. Dedi ki millet adına doğruyu söylemekten çekinmeyen, ben bile olsam bana da sert bir şekilde karşı çıkmasını bilen kişi bu zihniyette, bu özgür düşünceye sahip olan bireyleri yetiştirecektir. Onun için Milli Eğitim Bakanı yapılmalıdır. Evet, yani Einstein'ın mektubuyla bilim insanlarının Türkiye'ye, Alman bilim insanlarının geldiği dönemde Milli Eğitim Bakanı olan Doktor Reşit Galip işte bu şekilde göreve getirilmişti. Fakat şunu da hemen dipnot olarak belirtmemiz gerekir. Reşit Galip'in bizim için büyük bir önemi daha var. Türk Dil Kurumu'nda, Türk Tarih Kurumu'nda önemli görevler yapmış olan, birçok dergiye, gazeteye yazılar yazmış, gazeteler, dergiler çıkarmış olan Doktor Reşit Galip 23 Nisan 1933 sabahı, yani bizim Cumhuriyetimizin 10. yılında meclisin açılış töreni, açılış yıl dönümünde, çocuk bayramında sabah kalktığında çocuklarına gece yazmış olduğu bir andı okutur.
Öğrenci andıdır o. Hani Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye başlayan. Sonra da aynı gün yapmış olduğu bir konuşmada da sabah çocuklarına okuttuğu bu andı okur. Ve bu and çok beğenilir ve daha sonra bir genelgeyle bu andın bütün ilköğretim okullarında sabah okula başlamadan önce, derse başlamadan önce okutulmasıdır. Genelge bunu söylemektedir. Yani andımızın neden kaldırıldığını şimdi bütün bu bilgiler doğrultusunda tekrar düşünün. Yani aslında intikam alınması istenilen bir kuşak vardır. Bu kuşakta Doktor Reşit Galip gibi Mustafa Kemal'in yanında olan devrimci kafalardır. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Doktor Reşit Galip öldüğünde 41 yaşındaydı sadece. Bazen düşünüyorum, Doktor Reşit Galip 41, Mustafa Kemal Atatürk 57 yaşında öldü. Ve o kuşaktan Mustafa Necati büyük bir devrimci kafaydı. 34 yaşında öldü. Şimdi aklıma biraz şu geliyor. Hani deyim yerindeyse bazıları nasıl da domuz gibi yaşıyor ve bazıları ne kadar erken ölüyor.